Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Skyblock çekeceğiz. Sky Skyblock çekeceğiz. Arkadaşlar skinim değişti gördüğünüz gibi. O skin biraz kafa yedi. Ben de kendime özel bir skin yaptım işte böyle. Aa, büyü oha. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Skyblock çekeceğiz. Ee, dislike atmamışsınız hiç, sevindim. Ee, Taha'yla çekecektim de maalesef iki bölümdür size söz veriyorum. Taha'yla çekeceğim, Taha'yla çekeceğim, Taha'yla çekeceğim. Hep Taha'yla çekiyorum zaten. Ama işte Taha'yla çekemedim arkadaşlar, üzgünüm. Ee, nasıl diyeyim? Minecraft'ta silindi onu. Yükledik. Ya yükledik yani yükledik. Yükledik arkadaşlar. Aman tanrım dedim birden işte. Ne olduysa işte arkadaşımın tanrı şeyine, şeyine, telefonla ee, silinmedi pardon. Oynayamıyoruz arkadaşlar da onunla şey oynayacağız. Age of Minecraft oynayacağız. Şimdi ben ikinci kata çıkıyordum. Bayağı bir taş topladım üşenmeden. Üşenmeden diyorum. Arkadaşlar geçen videomuza da e, yedi sekiz like geldi. Bunun için ben çok mutluyum. Odama biri girdi. Odama hırsız girdi. Şu anda yanımda biri var arkadaşlar, konuk oyuncu. Yanımda şu anda konuk oyuncu var arkadaşlar.
Lan maymun.
Bana lan maymun diyor.
Bir dakika inin. Bir dakika inin. Bir dakika, bir dakika inin.
Ee, arkadaşlar üşenmeden ikinci katı yapacağım da. Böyle şey yapacağım. Çikolata fabrikası. Hani pek de yapmak istemediğim bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir arkadaşım hile mi yapıyorsun dedi. Hile yapmıyorum arkadaşlar. Zaten yorumlarda dedi bu hile yapmıyor dediler. Bu fakir dediler. Bu başka bir şey dediler. Arkadaşlar e, V I P Team T R'den de Ta'dan da izlemediyseniz Ta yeni video koydu hile yapmak isteyenler. Benimkinden farklı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Niye kapatıyorum ki zaten?
Ama çok güzel bir hile programı. Yani yüklemenizi tavsiye ederim. Adını da söyleyeyim. M C P Master. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Arkadaşlar bakın kızmayın da bir şey diyeceğim. Ee, bilgisayarda biliyorsunuz Minecraft'ta e, yaptığınızda şey marketten falan alışveriş yapabiliyorsunuz onda. Zaten bilmeyen yoktur. Onun için bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hmm. Bir arada sırada Creative'den arkadaşlar bakın şimdilik demeyeyim de Creative'den biraz şey alıyoruz arkadaşlar yani. Eşya alıyoruz. Ama çok az arkadaşlar yani. Zaten bir kere almıştık. Şu silik var ya aşağı arkada. Altta yumurta. Yumurtamız var ya. Onu aldık arkadaşlar. Ha, hile yapmıyoruz. Bunda da market var. Güncelleme geldi biliyorsunuz. Çok konuştum değil mi? Ben neyse biraz susayım. E ne yapıyorsun Ali? İyiyim Ömer. Sen ne yapıyorsun? Yanımda da Ali var işte. Ne yapıyorsun Ali? İyi misin? Ali de işte böyle. Arkadaşlar ben neden böyle yaptım? Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım. Şu alanı kırayım. Siz sıkılmayın. Hatta kırayım mı ya? Yok. Ben videoyu durduruyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kırdım. Yani bir de düzenleme yaptım. Yani Skyblock böyle olmalı zaten. Arkadaşlar şimdi şu an bir ev yapmam lazım. Çünkü kaktüs tarlası falan yapacağım. Arkadaşlar havaya ne oluyor? Kafa yedi. Kafa yedi arkadaşlar. <laughs> Hı? Arkadaşlar ne oldu? Atalım şunu ya. Ya. Arkadaşlar cidden laga girdi herhalde telefon. Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar ya. Arkadaşlar ne olduğunu gören anlayan var mı? Anlayan gören var mı ya? Ben sadece bir kırk beşlik kazdım ya. Şunu da alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ev yapacağım. Ben çüksüzün evini yapacağım. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Yani sesim kısık biraz. Ya zıplayamıyordun değil mi? Sesim kısık olduğu için pek anlaşılmıyor olabilirler. Yeter, bu arada samanlık yapacağım. Marketten alacağım. Şu anda şunu yapacağım arkadaşlar şimdi. Ha. Şöyle. Olmadı değil mi? Eşit olmayacak. Ya. Ya yapma bir kere de ya. Yapma ya. Amacı ne senin ya? Ya arkadaşlar yani bozmak istemiyorum videoyu. Ha, tamam. Oha ya. Şu nereden geldi? Arkadaşlar hile, böyle bir hile olamaz.
Arkadaşlar bugün ikinci katı yaptık işte sizinle. Ya şu an şey yapacağım arkadaşlar. Bunu merak eden arkadaşlarımız varsa e, marketten golem alacağım. Yani e, demir alacağım. Golem koyacağım arkadaşlar. Yani golem zaten şu alaya bir şeyler koyacağım. Golem koyacağım. Şöyle yapalım. Şunu şöyle bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç. Şurada şöyle bir, iki, bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç. Hatta üçten yani görüyorsunuz bir, iki, üç değil iki. Tamam arkadaşlar ben bunu halledeyim. Ee, ne yapalım şimdi? Şimdi halledelim arkadaşlar. Bizim siren oldu ya. Selamun aleyküm Sedik. Arkadaşlar bunu söylemeyin. Kendinize bakın. Tamam. Güzel sirik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tabii ki de yine kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın.